Gözlerinizi kapatın ve şimdiye kadar tanıdığınız en güzel kadını hatırlamaya çalışın. En çekici olanı değil, en güzel olanı. Şimdi düşünün, onu gerçekten güzel yapan neydi? Her sabah milyonlarca kadın aynaların önünde durup kendi yansımalarına karşı savaş açıyor. Kırışıklıkları savaş yaraları gibi sayıyor, beyaz saçları yenilgi olarak görüyor ve geçen her yılı yok edilmesi gereken bir düşman olarak algılıyorlar. İçinde kremler olan pahalı kutularda asla yakalanamayacak ya da limitsiz kredi kartlarıyla satın alınamayacak bir güzelliğin peşinde çılgınlar gibi para harcanıyor, sayısız saat kaybediliyor, sonsuz gözyaşı dökülüyor. Stoacılar bugün yaşayan her kadını özgürleştirebilecek derin bir gerçeği ortaya çıkardılar. Gerçek güzellik zamana, yaşa ya da yer çekimine yenik düşebileceğiniz bir şey değildir. Çünkü gerçek güzellik özelliklerinizde değil, doğanızdadır. Bugün güzelliğiyle övülen herhangi bir kadına bakın. Gözlerine, gülüşüne, endamına, yüzüne iltifat ederler. Mükemmel ölçülere sahip kadınsı hatlarına hayran kalırlar. Ama yine de tüm bunlar sadece bir bütünün parçalarıdır. Tıpkı bir yapbozun parçaları gibi. Seneca ise şöyle der. Ayak bileği ya da kolu övülen kadın güzel değildir. Güzel kadın, bir bütün olarak tek tek özelliklerine hayran olmayı unutturan kadındır. Bunu bir düşünün. Bir gün batımını övdüğünüzde onun ayrı ayrı renklerine iltifat ediyor musunuz? Okyanusun önünde durduğunuzda onu parça parça hayranlıkla seyrediyor musunuz? Tabii ki hayır. Onların güzelliği bütünlüklerinde, özlerinde, doğalarında yatar. Stoacılar gerçekten güzel bir kadının da aynı niteliğe sahip olduğunu keşfetmişlerdir. Size özelliklerini saymayı unutturur, çünkü onun salt gücüne tanık olmakla meşgulsünüzdür. Bu fiziksel güzelliği reddetmekle ilgili değildir. Bu çok daha derin bir şeyi keşfetmekle ilgili. Yaşlanmayı bilgeliğe, zorlukları güce ve her yarayı bir zafer öyküsüne dönüştürecek kadar derin bir güzellik biçimiyle. Bu, bir kadını sadece çekici değil, aynı zamanda unutulmaz kılan şeyin ne olduğunu anlamakla ilgili. Stoacıların kadın güzelliği hakkında ne bildiklerini keşfetmeye hazır mısınız? Bir kadını gerçekten güzel yapan şeyin ne olduğu hakkında size öğretilen her şeyi sorgulamaya hazır mısınız? Çünkü bunu bir kez anladığınızda güzelliği bir daha asla aynı şekilde göremeyeceksiniz. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. 1. Annelik bilgeliği. Stoacı felsefeye göre gerçekten güzel bir kadın, salt bilginin ötesine geçen derin bir bilgelik biçimine sahiptir. Annelik bilgeliğine. Bu sadece dünyaya çocuk getirmekle ilgili değildir. Beslediği zihinler aracılığıyla geleceği şekillendiren olağanüstü güçle ilgilidir. Stoacılar bunu kadın güzelliğinin eşsiz bir biçimi olarak görmüşlerdir. Çünkü kalp ve zihnin ustaca dengelenmesini gerektirir. Annelik bilgeliğine sahip bir kadın, her çocuğun doldurulacak bir kap değil, yetiştirilecek bir bahçe olduğunu anlar. O sadece öğretmez, örnek olur. Sözleri eylemlerinin ağırlığını taşır ve eylemleri anlayışının derinliğini yansıtır. Gerçek bilgeliğe sahip bir anne çocuğuna rehberlik ettiğinde sadece ebeveynlik yapmaz, İnsanlığın en büyük felsefi projesine katılır. Her uyku öncesi masalı bir etik dersi, her sıyrılan diz dayanıklılığı öğretmek için bir fırsat, her zafer ve başarısızlık, insan olma konusunda dikkatle düzenlenmiş bir ders haline gelir. Şımartmaz ya da kontrol etmeye çalışmaz. Gerçek sanatının çocuklarını hayattan korumak değil, onları hayatın zorluklarını bilgeliğe dönüştürmeye hazırlamak olduğunu bilerek yetiştirir. Bu, nazik anne klişelerinin güzelliği değildir. Bu, gelecek nesilleri şekillendiren usta bir stratejistin güzelliğidir. Bir çocuğun basit bir sorusunu etik bir keşfe, bir gencin isyanını özgürlük ve sorumluluk dersine, bir aile krizini dayanıklılık konusunda bir ustalık sınıfına dönüştürürken onu izleyin. Onun güzelliği zamanla kaybolmaz. Nesiller boyunca dalgalanarak, hiç tanışmayacağı hayatlara dokunarak, hiç bilmeyeceği zihinleri şekillendirerek artar. İşte bu yüzden Stoacılar kadın güzelliğinin kalbine annelik bilgeliğini yerleştirmişlerdir. Çünkü fiziksel güzellik baş döndürse de bir annenin bilgeliği uygarlığın çarklarını döndürür. Anne sadece çocuk yetiştirmekle kalmaz. Her seferinde bir felsefe dersi vererek geleceği de yetiştirir. 2. Zarif esneklik. Hayat tarafından paramparça edilmiş bir kadın düşünün. Boşanma, ölüm, ihanet, hangisi olduğu önemli değil. Şimdi de kendini nasıl toparladığını izleyin. Savaşa giden bir asker gibi değil, ringe çıkan bir boksör gibi de değil, suyun engellerin arasından yolunu bulması gibi. Bu sadece güçle ilgili değil. Bu zarif bir dayanıklılık sanatıdır ve Stoacılar bunun var olan en güçlü güzellik biçimlerinden biri olduğuna inanırlardı. Kırılmak ve bükülmek, dayanmak ve dönüşmek arasında çok önemli bir fark vardır. Her kadın kriz anlarında bir seçimle karşı karşıya kalır. Acı çekmek ya da daha iyi olmak. Stoacılar dönüşümü seçenlerde tarif edilemez bir güzellik görmüşlerdir. Fırtınada çatlayabilecek bir ağacın ya da kütlesi sayesinde yıpranan bir dağın aksine, bir kadının gücü baskı altında zarif kalabilme yeteneğinde kendini gösterir. Kintsugi adı verilen bir Japon sanatında kırık çömlekler altınla onarılır ve kırıldıkları için daha güzel hale getirilirler. Yani daha değerli olurlar. Kintsugi sanatının ustaları kırılan her çömleği dikkatle inceler.
Her çatlak, parçanın nasıl kırıldığına dair bir hikaye anlatır ve bu bilgi onu daha güçlü hale getirmelerine yardımcı olur. Gerçek dayanıklılığa sahip bir kadın da hayattaki kırılmaları işte böyle ele alır. Kalp kırıklıklarını gizlemez ya da yaralarını maskelemez, onları pırıl pırıl bir onur nişanına dönüştürür. Bilgeliğin hayatın darbelerinden kaçmakta değil, onların kendisini muhteşem bir şeye dönüştürmesine izin vermekte olduğunu bilir. Her ihanet, her kayıp, ruhunun her karanlık gecesi karakterinin başyapıtında altın bir damara dönüşür. Kintsugi ustaları gibi o da gerçek güzelliğin mükemmellikte değil, kırıldığınız ve yeniden bütünleştiğiniz, onarılan her çatlakta daha güçlü ve daha değerli olduğunuzun ışıltılı hikayesinde olduğunu anlar. Stoacılar, bir kadının benzersiz sınavlarla karşı karşıya olduğunu anlamışlardır. Başkalarının beklentilerinin ağırlığı, değerinin sürekli incelenmesi, erkeklerin asla görmediği günlük savaşlar. Yine de gerçek güzellik bu zorlukların yokluğunda değil, onlarla nasıl yüzleştiğinde bulunur. Toplum onu zorladığında güç kullanarak karşılık vermez. Bunun yerine baskıyı dengeye dönüştürür. Yargılamayla karşı karşıya kaldığında kendini acıyla zırhlamaz, kendini asaletle sarmalar. Bu, sessizliğe katlanmak ya da adaletsizliği kabullenmekle ilgili değildir. Aksine, hayatın fırtınalarında gezinirken özünüzü koruma sanatında ustalaşmakla ilgilidir. Suyun görünüşte yumuşak ama dağları oyma yeteneğine sahip olması gibi, zarif esnekliğe sahip bir kadın da doğasını kaybetmeden çevresini şekillendirir. Çatışmalarla öfke ya da geri çekilmeyle değil, engelleri karakterini sergilemek için fırsatlara dönüştüren sakin bir ruhla yüzleşir. 3. Köle ya da hizmetçi olmadığının farkındalığı. Antik Yunan tanrıçası Hestia'yı hayal edin. İlk bakışta ocağa bakıyor gibi görünür. Görünüşte mütevazı bir göreve benziyor, değil mi? Ancak daha derine bakarsanız, onun kutsal ateşi olmadan hiçbir evin, hiçbir şehrin ayakta kalamayacağını, hiçbir uygarlığın varlığını sürdüremeyeceğini anlarsınız. Stoacılar kadının rolünü bu şekilde görüyorlardı. Ev hayatının hizmetkarı olarak değil, egemen gücü olarak. Stoacıların gözünde gerçekten güzel bir kadın, her eyleminde bu ilahi bilinci taşır. Kadın, köle ya da hizmetçi değildir. Bir amaç ya da araç da değildir. Başlı başına kadın, bir insanın en gelişmiş versiyonudur. Kendi alanında hareket ederken, güneşin güneş sisteminde hareket ettiği gibi hareket eder. Her şeyi aydınlatmak için çılgınca yarışmak yerine, dokunduğu her şeye hayat veren ışığı doğal olarak yayar. Onun varlığı mekana hizmet etmez. Mekan onun daha büyük amacına hizmet eder.
Portia, Antik Roma'nın güçlü kadın figürlerinden biriydi ve ünlü filozof Plutarkos'un eserlerinde onun cesareti ve kararlılığı övülür. Portia, Roma'nın tanınmış liderlerinden biri olan Brutus'un eşiydi ve dönemin zorlu şartlarına rağmen hem zeki hem de cesur bir kadın olarak biliniyordu. Plutarkos'un anlattığına göre Portia, kendine yetmenin ve içsel gücün ne anlama geldiğini derinden kavramış bir kadındı. Ziyaretçiler onu rahatsız ettiklerinden dolayı ondan özür dilediklerinde onlara nazikçe ama kararlı bir şekilde şunu söylerdi: "Bu ev beni taşımıyor, ben bu evi taşıyorum" diye cevap verirdi. Portia gibi kendine güvenen ve içsel gücüne sahip bir kadın, asla değerinin yalnızca başkalarına hizmet etmekten geldiğine inanmaz. Aksine, yaptığı her şeyin, bir yemeği özenle hazırlamanın, evini düzenlemenin ya da bir karar almanın, aslında onun bilgece düşüncesinin ve iradesinin bir yansıması olduğunu bilir. Onun için her eylem, yaşamın derin bir felsefi anlam taşıyan bir ifadesidir. Bir kadının güzelliği başkalarına ne kadar iyi hizmet ettiğinden değil, kendi alanını ne kadar muhteşem yönettiğinden gelir. Stoacılar, evi tarafından yönetilen bir kadın ile onu felsefi bir zarafetle yöneten bir kadın arasında derin bir fark görmüştür. Bir orkestra şefini düşünün. Müziği kendisi yaratmaz. Ancak onun rehberliği sayesinde her unsur muhteşem bir senfonide mükemmel rolünü oynar. Stoacılar evsel mükemmellikten bahsettiklerinde lekesiz zeminlerin veya düzenli dolapların sıradan mükemmelliğinden bahsetmiyorlardı. Bunun yerine evi, bir kadının dokunuşunun sadece düzen değil, aynı zamanda anlam da yarattığı, evrenin kendisinin bir mikrokozmosu olarak görüyorlardı. Bu duvarlar içinde kadın ne hizmetkar ne de zorbadır. Aksine günlük yaşamın bilge bir yöneticisidir. Gerçekten güzel bir kadının ev hayatının daha derin amacını anladığına inanıyorlardı. Bu, ziyaretçileri etkilemek veya görünüşü korumakla ilgili değil, erdemin gelişebileceği bir alan yaratmakla ilgilidir. Bahçesinin güzelliğinin her yaprağı kontrol etmekte değil, büyüme ve çürümenin doğal akışını anlamakta yattığını bilen usta bir bahçıvan gibi, zorlamak yerine yönlendirir, talep etmek yerine besler. Onun alanında anlamlı sohbetleri teşvik eden alanların düzenlenmesinden, çocuklara disiplinli yaşamın ritmini öğreten ritüellere kadar her eylemin bir amacı vardır. Rutini törene, gerekliliği sanata dönüştürür. Ancak en önemlisi sonuçtan bağımsız kalmasıdır. Bir tabak kırılırsa, planlar başarısız olursa, kaos geçici olarak zafer kazanırsa, gerçek mükemmelliğin mükemmel sonuçlarda değil, yaklaşımının bilgeliğinde yattığını anlayarak felsefi soğukkanlılığını korumasındadır. Stoacıların hayranlık duyduğu paradoks budur. Ev halkını kendi senfonisiyle dans ettirirken, zincirlerinden kurtulur, evinin kölesi olmadan güzellik yaratır. 4. Kadınsı ölçülülük.
En derin güzellik, bir kadının kendine kattıklarından değil, dokunmadan bırakmayı seçtiklerinden ortaya çıkar. Stoacı felsefenin gözünde, gerçek kadınsı ölçülülük güzelliği inkar etmekle değil, onun gerçek kaynağını anlamakla ilgilidir. Usta bir sanatçının mermerle nasıl çalıştığını izleyin. Güzelliği yaratmak için ekleme yapmaz. Onu gizleyen şeyleri çıkarır. Başyapıtın zaten taşın içinde var olduğunu anlar. Güzel bir kadın da görünüşüne bu şekilde yaklaşır. Yapay süslemelerle değil, doğal özünü ortaya çıkararak. Stoacılar, dış görünüşle ilgili kaygıların temel bir yanlış anlamayı ortaya çıkardığını gözlemlemişlerdir. Sürekli olarak dış görünüşüyle onaylanma arayışında olan bir kadın, ateş resimleri çizerek ısınmaya çalışan birine benzer. Bu çabanın kendisi, gerçek sıcaklık kaynağından kopukluğu ortaya koyar. Gerçek güzellik içeriden, değerinizin başkalarının bakışlarıyla ölçülmediğini bilmenin sakin kesinliğinden yayılır. Günümüzün çaresizlik gösterisine bakalım. Milyonlarca kadın telefonlarının başında mükemmel selfie için bedenlerini ve ruhlarını büküyor, değerlerini beğeni ve takipçilerle ölçüyor. Instagram için kendilerini aç bırakıyor. Zamanı dondurmak için yüzlerine toksin enjekte ediyor ve bir algoritmanın güzellik anlayışına uymak için yüz hatlarını sakatlıyorlar. Bu ne acayip bir köleliktir. Egemenliğinizi yabancıların değişken fikirlerine teslim etmek. Her sabah bir filozof olarak değil, yüzündeki kusurları inceleyen, insan olmaktan korkan, doğal yaşam sürecinden dehşete düşen bir mahkum olarak uyanmak. Bu kadınlar sadece yollarını kaybetmekle kalmadılar, doğuştan sahip oldukları otantik güzellik haklarını da pazara teslim ettiler. Kendilerini tanımlama güçlerini, onları tanımayan bir kalabalığın içi boş onayıyla takas ettiler. Atalarımız, kızlarının servetlerini bilgeliğe değil, yapay yüzlere, karakter geliştirmeye değil, sadece filtrelenmiş gerçek dışılıkta var olan imkansız bir mükemmelliğin peşinde koşmaya harcadıklarını görseler ne derlerdi? Bu, tüm süslenmeyi reddetmek anlamına gelmez. Aksine felsefi bir farkındalıkla yaklaşmak anlamına gelir. Güzel bir kadın güzel kıyafetler giyebilir veya mücevher takabilir, ancak bu seçimler kendinden şüphe duymaktan ziyade kendini ifade etmekten kaynaklanır. Görünüşünün bir karşılık değil, bir iletişim biçimi olduğunu anlar. Tarzı karakterinden bahseder, güvensizliğinden değil. En önemlisi, ölçülülüğün kendisinin bir güç biçimi olduğunu kavruyor. Aşırılık yerine sadeliği, yapmacıklık yerine özgünlüğü seçerek gerçek değer konusunda derin bir anlayış sergiliyor. Güzelliği yaşla ya da modayla azalmıyor. Çünkü güzelliği hiçbir zaman bu dış etkenlere bağlı olmadı. Sonuç, ölçülülük erdemine sahip bir kadın talep etmeden dikkat çeken bir varlıktır. Gökyüzünü mükemmel bir şekilde yansıtan berrak bir dağ gölü gibi. Çünkü onun güzelliği, görülmek isteyen umutsuz dalgalar tarafından rahatsız edilmemiştir.
Roma'nın en güzeli dedikleri kadın yüzüyle tanınmıyordu. Porcia ne gençliğiyle ünlüydü, ne fiziğiyle övülürdü, ne de tarzıyla hatırlanırdı. Ona güzel diyorlardı çünkü tüm Roma onu susturmaya çalıştığında senatoda durdu ve doğruyu söyledi. Ona güzel dediler çünkü hayat onu yaraladığında yaralarını bilgelik nişanı olarak gösterdi. Ona güzel dediler çünkü her türlü boyun eğme beklentisini bir egemenlik ifadesine dönüştürdü. Bu, kadınların ne olması gerektiğiyle ilgili bir hikaye değil. Bu, kadınların zaten ne olduklarına dair bir hatırlatmadır. Stoacılar güzelliği boyun eğmede, sessizlikte ya da kullukta görmüyorlardı. Onlar güzelliği her kadının ruhunda yanan felsefi ateşte gördüler. Sıradan anları bilgeliğe dönüştürme, yaraları altına çevirme, sürekli daha az olmanızı talep eden bir dünyada eksilmeden kalma gücü. Bu videoyu izleyen kadınlara seslenmek istiyorum. Güzelliğiniz başkalarını memnun etme ya da toplumun beklentilerini karşılama yeteneğinizde değildir. Güzelliğiniz bilgelik kapasitenizde, zorluklar karşısındaki direncinizde, doğanıza sadık kalma konusundaki egemen gücünüzdedir. İster bir şirketi yönetin, ister çocuk yetiştirin ya da kendi benzersiz yolunuzu çizin. Güzelliğiniz bunu ne kadar bilinçli, ne kadar felsefi, ne kadar muhteşem bir şekilde yaptığınızda yatar. Ve şimdi de bu videoyu izleyen erkeklere sesleniyorum. Bu bakışlarınızı alçaltmakla ilgili değil, onu yükseltmekle ilgili. Hem gözlemciyi hem de gözlemleneni aşağılayan yüzeysel standartların ötesine bakın. Etrafınızdaki kadınların felsefi güzelliğini görün. Toplumun beklentilerine boyun eğmelerinde değil, onları aşmalarında saklıdır bu güzellik. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi, ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır. Stoacılar, gerçek güzelliğin bir kadının iç dünyasından kaynaklandığını anlamışlardır. Yüz hatlarının şeklinden değil, bilgeliğinin derinliğinden, teninin renginden değil, ruhunun canlılığından, giydiği kıyafetlerden değil, yaşamın içinde hareket ettiği egemenlikten. Unutmayın, dünyanın beklentilerine uymak için kendinizi küçülterek güzelleşmezsiniz. En yüksek doğanızı gerçekleştirmek için kendinizi aşarak güzelleşirsiniz. Bu sadece güzellik değildir. Bu sahibi olduğunuz bedende yaşayan gerçek felsefedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.